Selam ve nasılsınız gençler? Bugün sizlerle birlikte World of Tanks Blitz'den kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tıpkı kaldığımız ekranda aynı şekilde aynı karede duruyoruz. Bugün sizlerle birlikte en sonki videoda biraz AFK kalmıştım. Konuda biraz AFK kalmıştım. Tamamen 4 maç atmıştık.
Yola çıkma zamanı.
Neyse. Rakip takım hiç fena değil. Ama hepsi kolsuz. Ve maçta takımdaki tek Sovyet tankı benim. Neyse motor şova bak bak. Ya tabii ki vurmak ne ya? Geldi geçti. San Andreas fayı.
İsabet. Fena vurduk.
Allah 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 vurdum.
Palet hasarlı.
Çalacak.
Güzel atış.
Çaldı. Yıldız.
Zırhlarını delip geçti.
Çarpacağım sana.
Düşman vuruldu. Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir.
Kaç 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 kaç.
Zırhlarını delip geçti.
Evet, sen şimdi nane yemedin mi?
İşi bitti. Bize yeni hedef bul.
Bunu Şu an biraz
İsabet.
neyse kolsuz.
İsabet.
İyi. Aha. <laughs> Gel buraya.
Palet vuruldu. Zırhlarını delip geçti. Yakaladık.
Bunu patlatmamız asla benim için sorun yok.
Düşman zırhlısı yok edildi.
Easy win. Kolaydı. Tabii ki de zafer yani. Oha, bu adam ne bekliyorsun? Tabii ki zafer. Sonraki. Cephanelik açalım. Dünya şeyine giriyor. <laughs> İlklerine. Çok az var bu arada. Aşırı aşırı az var. Yani 10 sayılarda falan birinci seviye cephanelik atabilir.
Hakladık onu.
Birinci seviye cephanelik yerseniz kendinize şanslı sayabilirsiniz.
Güzel atış.
Kesin ilk ona seviye.
Zırhlarını delip geçti.
Ya.
Fena vurduk.
Iskaladım. Hayır. Hayır.
Düşman zırhı hasar gördü.
Of.
Deldik. İsabet.
Al.
Yok edildiler.
Git. Git.
Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir. Güzel atış.
Ya bu adamın tarihte dururken daha zırhlı ya. Böyle zırh yok bak.
Zırhlarını delip geçti.
Kırmızı bir yer yok. Bak görüyor musun? Sektirebileceğim bir yer yok.
İşini bitirdik.
Bunlar daha zırhlı ya. Daha iyi yani. Hayır.
Düşman vuruldu.
Hayır. Hayır.
Zırhlarını delip geçti.
Bu havalandırma delikleri arasında.
İşi bitti. Bize yeni hedef bul. Deldik. Fena vurduk.
Tamam güzel. 50 mi vurdun? Adama bak, 50 vurmuş ya. Fuh. Allah'ım. Ses deneme 1 2 1 2 3. Tamam, sesim geliyormuş, güzel güzel. Masaüstü sesi benden daha yüksek. Hayır. Olmaz. Olamaz. O not good. Seviye bir tank mı araştırayım? Hadi araştırayım. Çok ayıp bir şey yaptınız. Evet, savaşa gidelim. Ay anam ay. Hep sırtım mırtım gitmiş ya oynamaktan. Kit Katon olur.
Ya ben onu zaten.
Пробитие. Есть пробитие. Есть попадание.
Geçmiyorum. Üçüncü seviyesinden sen adam ol.
Броня не пробита.
Ulan gelemiyorum.
Попал.
Sen şaka mı yapıyorsun?
Пробитие. Гусеницы повреждены. Шанс разрыва увеличен. Пробил.
Şaka.
Гусеницы повреждены. Шанс разрыва увеличен.
Sana bozukluğundan gelemem. Böyle.
Противник уничтожен. Пробил. Пробил. Броня не пробита.
Gelemiyorum. Hayır. Wow.
Пробил.
Tamam.
Готов. Есть пробитие. Пробитие.
Balon gibi tank ya. Ay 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 ay. Allah'ım. Alamanlardan gider mi? Alamanlardan giden yok ya. Alamanlar China'dan mı gidelim? Çin Çin Çon'dan. Şu iki tankı da denemek istiyorum. Şunu denemek istiyorum her şeyden çok da. Hadi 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 hadi. Ben buradan gidiyorum. Biz öyle şeyler alırız zaten. Hadi. Adamın asabını bozma lan.
Ne yaptım ben? Heh, şöyle adam olun ya. Bırakın şimdi şu tankı da alacağım. Ben şimdi bir delilik yapıp tüm slotlarımı tanklarla doldurursam ne olur? Öyle yapalım. Sevdiğim tüm serilerdeki tankları alacağım. Renault. Renault 35 alırız. Şimdi sonra tank veriyorlar mı? Yok. Vermiyorlar. Paşam şimdi bana Çan Çin Çon'dan gideyim mi? Çan Çin Çon. Çin Çan Çon. Japonlardan da gidebilirim. Ama Çan Çin Çon'dan da gidesim var yani. Şimdi gidelim. Tanka güncelleme getirmişler. Yakışıklı olmuş tank. Araştırmayacağım. Ne inat ettiniz ya. Araştırmayacağım ben. Oğlum zorunda mıyım? Zorun bahtsızlık. Neyse ben onları editte keserim zaten, sorun yok. Kaydettim. İnşallah. İzleyip de ne yapacağım kardeşim? 3 günlük premium hesabı verirsin artık. Vermezsen de bana ne? Allah Allah. Ya ben ne güzel tankı sıfırdan böyle kasacaktım. Siz niye yani? Ey Allah'ım ya. Tank çalındı. Tankı niye çaldınız lan? Tankı niye çalıyorsunuz oğlum ya? Değişik adamlar. Vallahi. Çal diyen mi vardı? Hadi bundan. Bütün hepsini alayım. Bütün hepsinden gideceğim nasıl olsa. Ama Amerikanlardan Amerikanlardan bu seriden gideceğim büyük ihtimalle. Seri tanklar çok hoş bunların. Evet, Amerikanlardan da gideceğiz hadi. Alalım. Satın al. Hadi panzerlerden de gidelim, ayıp olmasın. Aldık, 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 aldık. Yok almamışız. Japonları niye almadık biz? Niye almadık? Alacağız.
Üç yuva açık kaldı. Fransa var, Çin var, bu var. Var, var, var. Var, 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 var. Var diye mi? Var. Tüm ülkeler var şu an. O zaman Vickers Mark F'ten başlıyoruz. Vickers Mark Finlandiya. Let's go.
Lähdetään liikkeelle.
Shift mi? Shift yok.
Osuimme viholliseen.
35 mi? Abi
Läpi meni. Vaurioitimme vihollista. Läpi meni.
Ne Allah'ım ya. Yukarı mı sıkalım bunlara?
Osuimme viholliseen. Osuimme vihollisvaunuun. Vihollinen vaurioitui vakavasti.
Ona sıkacak. Hayır.
Vihollinen tuhottu. Yksi teloista on vaurioitunut. Osuimme viholliseen.
Aa, hayır.
Kela otti osuman. Osuimme vihollisvaunuun.
Skalayın, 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 skalayın.
Osuimme vihollisvaunuun. Vihollinen vaurioitui vakavasti.
BT sıkabilir mi abi?
Vihollinen on vaurioitunut.
Bak bak bak.
Läpi meni.
Verdiğim hasara bak.
Osuimme Vaunuun.
Tepkiyi sağ ışığı.
Vaurioitimme vihollista. Ulos, tämä vaunu on romuna.
<laughs> Hayır. Kaybettim. Neyse. Beyler, tekrardan bir videonun sonuna geldik sizlerle birlikte. Bugün ilk yenilgimizi kutladık galiba. Tabii ki de hasarda fark atmış bütün herkese. Neyse, sizi bir sonraki videolarıma da beklerim. O zaman Allah'a emanet kalın, sağlıcakla derim ve hoşça kalın.